Herkese merhaba. Bugün çok sevdiğim bir konu hakkında konuşacağım. Daha doğrusu hakkında konuşmayı sevdiğim bir konu. Mimarlık. Aslında bu videoyu 2021 tayfaya özel olarak çekiyorum. Üniversite sınavı henüz sonuçlanmadı. Tercihler de açılmadı. Fakat yakında hissediyorum, çok yakında açıklanacak. Belki de bu videoyu yayınladığımda çoktan açıklanmış bile olabilir. Biliyorum birçok insanın hayalinde mimarlık okumak var. Birçok insan belki hiç hayalinde olmayarak gidecek. Belki birçok insan da tercih aşamasında keşfedip yazacak ve yolculuğuna mimarlıkla devam edecek. Mimarlık okumuş birisi olarak kendimi sıradaki kurbanları bilinçlendirmeye adadığımı söyleyebilirim. Aslında bu video bir ben çektim siz çekmeyin videosu değil. Kısmen öyle. Neden mimarlık serisi 3 videodan olacak. Birincisi, neden mimarlık seçmelisiniz? İkincisi, neden mimarlık seçmemelisiniz? Üçüncüsü de mimarlık okuduğunuzda ne kazanacaksınız? Daha fazla uzatmadan başlayalım. O kadar doluyum ki <laughs> yılların dolmuşluğunu şimdi bu seride dökeceğim. İlk madde. Mimarlık hayata bakış açınızı değiştirecek. Üniversitede zaten birçok insan kendini yeni yeni keşfetmeye başlıyor. Mimarlık da aslında çok büyük bir itici güç oluyor bunun için. Mimarlık okurken çok fazla şey sorgulayacaksınız. Çok fazla yeni şey öğreneceksiniz. Kendi bölümünüzle doğrudan ilişkili olmayan birçok şey de öğreneceksiniz. Mimarlık aslında bir sürü çok farklı disiplinlerle işbirliği içerisinde çok farklı ilişkiler kuracaksınız. O yüzden hayata bakış açınız değişecek. Bölümün kesinlikle en büyük artısının bu olduğunu düşünüyorum. Ufkunuzu. İkinci madde. Atölye çalışmaları çok zevkli. <laughs> Atölye çalışmaları saatlerce sürüyor ve hep alışa geldiğimiz işte dersten çıkamazsın, derste hani konuşamazsın, derste bir şeyler yiyip içemezsin kuralların aksine dersten çıkabilirsin, sonra geri girebilirsin. Çünkü saatlerce sürüyor. İhtiyaçlarını giderip giriyorsun. İstersen bir şeyler alıp bir şeyler ye, bir şeyler iç. Arkadaşlarınla sohbet et. Arada sınıfta dolan kim ne yapıyor diye onlara bak. Müzik dinle istersen. Bunlar tamamen serbest tabii. Biraz da hocaya bağlı ama genelde bunları atölye çalışmalarında çok kontrol etmiyorlar. Üçüncü madde, çok şey öğreneceksiniz. Dediğim gibi mimarlık çok farklı disiplinlerle aslında işbirliği yapıyor ve çok farklı alanlardan bilgi sahibi oluyorsunuz. Özellikle proje derslerinde kendi projeniz için fikir kovalarken, araştırma yaparken çokça genel kültürünüzü geliştirecek şeyler toplayacaksınız. Buna ek olarak da jürilerde diğer projelerin sunumlarını dinlerken de bir sürü bilgi kapacaksınız. Yani genel kültür anlamında çok gelişeceksiniz. Zaten şöyle de bir laf vardır. Mühendisler bir konu hakkında her şeyi bilir. Mimarlar her konu hakkında bir şeyler bilir. Genelde mimarların her konu hakkında bir fikri vardır, bir şey söylerler. Bu yüzden. Dördüncü madde, sadece mimarlık yapmak zorunda değilsiniz. Sadece mimarlık yapmaktan kastım şu. Bir ofise girip bir tasarım veya çizim yapmak zorunda değilsiniz. Alanı çok geniş. Bu tamamen tabii sizin ilgi alanınıza ve keşfedeceğiniz yeni iş imkanlarına bağlı. Bilmeyenler için iş imkanlarını şöyle sayabilirim. Kamuda çalışabilirsiniz, serbest çalışabilirsiniz, özelde çalışabilirsiniz. Yani bir mimarlık ofisinde mimar olabilirsiniz veya sadece görselleştirmeye odaklanabilirsiniz, modelleme yapabilirsiniz.
Tasarım odaklı bir eğitim aldığınız için tasarımla ilgili olan işlerde çalışabilirsiniz. Mesela ben stajımın bir tanesini bir animasyon firmasında yapmıştım. Karakter modellemeye çok ilgim vardı o sıralar. Stajımın birini orada yapmıştım. Mutluyum yani öyle bir şey deneyimlediğim için. Kendi ilgi alanlarınıza yönelik bir sürü iş imkanı oluşturabilirsiniz aslında. Beşinci madde ise bu mimarlığın size kazandırdığı bir şey olacak. Küçük şeylerden mutlu olmayı öğreniyorsunuz. Mesela hocanın projenizdeki bir noktayı beğenmesi, renk seçiminizi beğenmesi. Hani böyle basit şeyler, büyük şeyler değil. Ders arasında ne bileyim dışarı çıkıp bir temiz hava alabilmek veya okuldan çıktığınızda evinize gideceğinizde güneşin hala batmamış olması. Bunlar o kadar büyük şeyler değil ama o kadar mutlu ediyor çünkü sürekli okuldasınız, sürekli yoğunsunuz. Böyle küçük şeylerden mutlu olmayı öğreniyorsunuz. Altıncı madde, bu da yine mimarlığın size kazandıracağı iyi bir özellik, zaman yönetimi. Mimarlık hiç duymadıysanız şimdiden söyleyeyim, çok zor. Biliyorum bütün bölümler zor. Her bölümün kendine göre bir zorluğu var fakat mimarlık apayrı bir zorlukta. Yapacak çok şey var. İdare etmek gereken çok şey var. Eğer grup çalışması yapıyorsanız hani yine bir şekilde iş paylaşımı yapılıyor. Biraz iş yükü azalıyor. Fakat bazen tek başınıza çalışmanız gereken durumlar da olacak. O zaman her şeyi kontrol etmek daha zorlaşıyor. Neye öncelik vermek gerektiğini, neyin ne kadar süre alacağını iyi hesaplamak gerekiyor. Başta tabii ki çok zor, zorlanıyorsunuz ama her şeyi tabii ki öğrenebildiğimiz gibi onu da öğreniyoruz. Ve en azından başlangıca göre mezun olduğunuzda zaman yönetimi konusunda bir tık daha ilerlemiş bir şekilde mezun oluyorsunuz. Yedinci madde, bu da yine mimarlığın size kazandıracağı olumlu bir özellik olarak dönecek. Çözüm üretebilme yeteneği. Yapacak çok şey olduğu için illaki bir yerde bir aksilik çıkıyor ve sizin bunu en kısa sürede ve en az kayıpla telafi etmeniz gerekiyor. Çözüm üretme, alternatif çözüm geliştirme konusunda kendinizi çok geliştiriyorsunuz. Tabii ki bu özellik okul dışı hayatınıza da etki ediyor. Hayatınızda oluşan aksiliklere çok fazla seçenek üretebilerek devam ediyorsunuz. Bu sefer de tabii hangisini seçmeliyim sorusu doğuyor ama çok fazla seçenek üretebiliyorsunuz. Neden mimarlık okumalısınızın son maddesi olan özgüven kazancına geliyoruz. Yani özgüven kazancından kastım şu aslında. Çok zor değil mi? Zor olduğunu kabul ettik. Şöyle düşüneceksiniz mezun olduğunuzda. Ya ben mimarlık bitirdim. En zorunu bitirdim. Bundan daha zor ne olabilir ki? Ve gözünüze hiçbir şey zor gelmeyecek artık. Önceden gözünüze ne zor geliyorsa hepsinin yapılabilir olduğunu anlayacaksınız. Çünkü <laughs> mimarlık çok zor. Son maddeyi toparlıyorum. Hayatımda gördüğüm en şey mimarlık okumaktı. Ben onu bile yaptım. Şu an dünyadaki her şey çok kolay geliyor. Ben her şeyi yapabilirim. Böyle düşüneceksiniz. Umarım sizi fazla gaza getirmemişimdir. Çünkü bir sonraki videoda acı gerçeklerle yüzleşebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın ve bir sonraki video için kanalıma abone olmayı unutmayın. Neden Mimarlık serisinin ikinci videosunda görüşürüz. Hoşçakalın.